Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte badem sütü yapacağız. Benim oğlum Ali sütü çok seviyor. Ben de çocukken sütü çok severdim. Ben de farklılık olsun diye ara ara ona badem sütü yapıyorum. Ee, çok lezzetli oluyor ev yapımı badem sütü. Böyle ipek gibi oluyor gerçekten. Ben de içmeyi çok seviyorum ve yapması çok kolay. Ondan sizlerle de paylaşmak istedim. Malzemelerimiz bir su bardağı badem var ve de bir litre su kullanacağım. Bu kadar. Çiğ badem kullanıyoruz. Kabuklarını soymamıza gerek yok. Onu badem sütü yapmadan bir beş altı saat önce bir su bardağı bademe bir, e, üzerine geçecek kadar su ekleyip bekletiyoruz. Yani bunu bir gece önceden de bekletseniz olur ama beş altı saatte yeterli oluyor. Şimdi şu içinde beklettiğim suyu süzüyorum. Bu suyu kullanmayacağız. Onu bir kenara alalım. Bir tane blender'a ihtiyacımız var. Benim emektar blender'ım, senelerdir kullandığım. Onu önüme aldım. İçine bademleri alıyorum. Bunlar tabii suda bekledikleri için böyle biraz daha yumuşuyorlar ve şişiyorlar. Tam olarak lezzetlerini, e, tam olarak lezzetleri ön plana çıkıyor. İyice güzel oluyor. Şimdi üzerine içme suyunu ekliyorum. Bir su bardağına bir litre benim için tam ideal ölçü oluyor. Daha yoğun olsun isterseniz biraz daha az da koyabilirsiniz. Şimdi kapağını kapıyorum ve de yaklaşık iki dakika boyunca güzel bir süt olana kadar onu blenderdan geçiriyorum. Şimdi önüme bir tane büyük bir kase aldım. Üzerine de temiz bir tülbent koydum. Bunu süzeceğiz. Şöyle üzerinden döküyorum. Bir tortu kalacak tülbentte. Onu da nasıl değerlendirebilirsiniz onu da anlatacağım size. Şöyle sıkarak süzüyoruz. Bu noktada tortu kalırsa, yani elinizden böyle kaçarsa o zaman ikinciye tekrar süzebilirsiniz. Şu güzelliğe bakar mısınız? O kadar lezzetli oluyor ki bu. Bunu balla tatlandırabilirsiniz. İsterseniz akçaağaç şurubuyla tatlandırabilirsiniz ama bana sorarsanız hiçbirine gerek yok. Acayip lezzetli oluyor. Ben kahveme de koyuyorum. Sabahları da içiyorum. Bakayım, birazcık daha kaldı. Onu da alayım.
Ve tamamdır. Şimdi şunu şöyle koyalım. Birazcık tadacağım. <laughs> Şöyle içinden aldım. Bakalım tadı nasıl olmuş. Tabii bunları yaparken kullandığınız her şeyin tertemiz olduğuna dikkat edin. O kadar güzel ki. Ben çok seviyorum bu sütü. Umarım sizler de evinizde denersiniz. Eğer denerseniz fotoğraflarını çekip Instagram'da e, idil tatari etiketiyle paylaşmayı da lütfen unutmayın. Şimdi şurada da şöyle gördüğünüz gibi bir badem posası kaldı. Bunu ne yapabilirsiniz onu da kısaca anlatacağım. Videosunu da isterseniz yazın. Instagram'da videosunu da paylaşabilirim. Ben bunu genelde böyle bir tane kaseye alıyorum. İçine biraz zeytinyağı ekliyorum. Kekik ekliyorum, tuz ekliyorum. Onu yağlı kağıdın üzerine eşit bir şekilde incecik olacak şekilde seriyorum. Ondan sonra bıçakla kare kare kesiyorum ve de fırında iki yüz derecede yaklaşık böyle bir on beş on yedi dakika kadar pişiriyorum. Onlar da bademli kraker oluyorlar. Annem denedi, annem o kadar bayılmadı. Ama ben çok seviyorum. Bence çok güzel atıştırmalık oluyor. Son derece de sağlıklı. Eğer siz de bunu çöpe atmak istemiyorsanız, ziyan olmasını istemiyorsanız mutlaka o krakerlerden deneyin. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.